I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Oh yeah. Are we talking about losing control? I'ma show you how we lose control, baby. <laughs> Watch this. Look, look, Marty Mob. Watch the way I start up. I've been going hard, but I can go way harder. <laughs> Every beat I'm on, yeah, you know that I slaughter. And I'm always looking gorgeous, chilling with somebody daughter. Yeah, she loving me. Say she love the way my chain sitting comfortably. And of course it says my name if you wondering. To let you know who's finna blow. Always winning, check the scope. I'm only losing control. Oh.
I like losing control. I get high when I'm feeling my flow. My mind is focused and I'm ready to go, ready to go. Nah, nah.
Herkese merhaba. Bisan MTX 7300 dağ bisikletinin incelemesiyle beraberiz. Hemen kadrodan başlayalım. Kadro arkadaşlar 6061 alüminyum. Hemen dikkatimizi çeken kaynak izlerinin olmaması. Kaynak izleri güzel bir şekilde silinmiş. Hemen yan tarafa da bakalım. Evet, buralarda arkadaşlar görüldüğü gibi güzel bir şekilde silinmiş. Alt bölümde kaynak izleri görünüyor. Şu bölümde arkadaşlar alın borusunun olduğu üst boruyla alt borunun bağlantı yerine bakalım. Gördüğünüz gibi oldukça kalın burası. Üst boruya bakalım. Gördüğünüz gibi burada büyük bir açı var. Bu bisiklete arkadaşlar agresiflik katıyor. Rengi turuncu.
Şu anda videoda biraz parlaklıktan dolayı farklı yansıyabilir. Oldukça parlak, mat bir rengi yok. Orta bölümde bir adet arkadaşlar suluk kafesi için yer yapılmış. Bu bölüme yapılmamış. Keşke bu bölüme de yapılsaydı. Arka tarafa geldiğimizde burada arkadaşlar bagaj takabilmek için bir adet vidalama yeri bulunuyor. Şu üst bölüme baktığımızda burada vidalama yeri bulunmuyor maalesef. Kablolar alt borunun altından ilerliyor. Bu bence güzel. Kablo kalabalığına son. Gerçekten bunu Bisan güzel düşünmüş. Şu alt bölümden çıkıyor arkadaşlar. Burayı da isterseniz yakından size göstereyim. Şurada arkadaşlar farklı bir tane parça yapılmış. Bakın kablolar bu aradan geliyor. Alın borusuna baktığımızda burada Bisan'ın logosunu görüyoruz. Bakın bu bölüm daha şişik. Bu alt bölüm aşağıya doğru biraz daha daralıyor. Bence güzel, agresif bir görüntü yaratıyor. Bunun ağırlığı 15,5 kilogram olarak yazılmış. Fakat pedal ve ayaklıkla birlikte biz tarttığımızda tam 16,5 kilo geldi. İnternette verilen değerler arkadaşlar zaten üzerinde aksesuarsız, pedalsız, pedal da koymazlar içine. Pedalsız ağırlığıdır. Bilin istedim. Arka bölümde bir ayaklık bulunuyor. Ayaklığın olması bence güzel. Ayarlanabilir bir ayaklık. Fakat arkadaşlar şurada bu plastik zamanla aşınabiliyor, kırılıyor. Bu kırıldığı zaman, çıktığı zaman zaten bisiklet ayakta durmuyor. Yani bu sağlamlığı bozan bir şey bence. Ya bunun daha iyi, daha sağlamını taksalar daha güzel olur. Ama en azından bir ayaklığı bulunuyor. Sele borusu, gidon ve gidon boğazı da alüminyum arkadaşlar. Sele borusu da yine B+. Bağlantı yeri bu şekilde. Kolayca açı ayarlaması yapabiliyorsunuz. Alyan vidalı tabii ki de. Alt bölümde de yine yükseklik ayarı yapabileceğiniz kolay bir şekilde mandalı bulunuyor. Arka tarafa geldiğimizde sele borusunda arkadaşlar yükseklik ayar yeri de bulunuyor. Böylece farklı tipte sürücüler kolay bir şekilde ayarlama yaparak bisiklete binebilir. Bisikletin gidonuna baktığımız zaman B+ geniş bir gidona sahip. Tam 73 santim uzunluğunda. Çok açılı değil arkadaşlar. Biraz düz bir şekilde yapılmış. Gidon boğazı da arkadaşlar yine B+. Üzerinde plastik bir kapak var. Furş kapak vida bağlantısını korumak için. Çok küçük şeyler bunlar ama yine de bence güzel. Elciklere bakalım. Elcikler Hissiyatı bence gayet güzel. Basit gibi gözükse de hissiyatı güzel, yumuşak. Alyanlı yapılmış. Alyanlı yapıldığı için de kolay kolay oynamaz. Vites kolları da Shimano Altus 3x8 24 vites arkadaşlar. Maşaya gelelim. Maşa Mozo'nun çalışma mesafesi 100 mm diyebilirim. Manuel kitlemeli. Aynı zamanda bu bölümden sertlik yumuşaklık ayarı da yapılabiliyor. Kalınlık olarak da bence fiyatına göre ideal bir kalınlığa sahip. Bu bölümden sertlik yumuşaklık ayarı yapabiliyorsunuz. Sağ taraftan da mekanik olarak kilitleyip açabiliyorsunuz. Bozuk yerlerde açtığınızda amortisör bozuk zeminleri absorbe ederek daha konforlu, daha güvenli bir sürüş sağlar. Tam tersi de düz yerlerde arkadaşlar kilitlersiniz. Pedala verdiğiniz kuvvet yola tam aktarılır. Daha az kuvvet harcayarak daha hızlı bir şekilde daha uzun yolculuklar yapabilirsiniz. Yine burada küçük bir detay var. Üst modellerde gördüğümüz lastik ama bunu Mozo'da görebiliyoruz. Çalışma mesafesini buradan kolaylıkla görebiliyorsunuz. Basit de olsa bunu da düşünmeleri bence güzel. Sele de yanlış değilsem bu da Bisan'ın olması gerekiyor. Vader kullanılmış. Orta sertlikte bence gayet konforlu, güzel bir sele diyebilirim. Öyle basit bir şekilde bozulacak, yırtılacak, kırılacak bir seleye benzemiyor. Göbekler Shimano Tourney TX505, bu T serisi arkadaşlar, Tourney demek. En azından Shimano olması göbeklerin bence güzel. Bazı markalarda Shimano kullanılmıyor. Gördüğünüz gibi Shimano'nun mandallı sistemi de var. Bu sayede lastiğiniz patladığında kolayca söküp takabilirsiniz. Ön attırıcı olarak Shimano Tourney kullanılmış. Arka attırıcımıza bakalım. Arka attırıcımız bir çıt daha iyi. Shimano Altus. Ayna kolda Shimano Tourney 24, 34, 42 diş aralıkları bulunuyor. Arka tarafa geldiğimizde rubleye baktığımızda Shimano'nun HG31 modeli kullanılmış. 11-32 diş aralığı var. Belki çok dik yokuşlarda arkadaşlar 32 yetersiz gelebilir. Pedala geldik. Pedal arkadaşlar tahminimce alüminyum olması gerekiyor.
Reflektörlü. Ayağınıza iyi bir şekilde oturur. Şu şekilde bakın, diş yapısı bence güzel. Burada sadece ileride sorun yaratabilecek tahminimce şu vidalar. Bu vidalar ileride gevşerse arkadaşlar ses yapabilir. Lastikler bu seviyede gördüğümüz en fazla kullanılan Mitas'ın Oxyloop modeli 29'a 2.10 ebatında. 2.10 hem şehirde hem de dağda bence kullanılabilir. Daha kalın lastikler arkadaşlar şehirde daha fazla sizi yoruyor. Ama 2.10 bunun ortası diyebilirim. Hem şehirde hem arazide kullanmak için ideal. Lastiğin şekline de bakalım. Çok yumuşak bir lastik değil. Giriş bisikletlerinde gördüğümüz dediğim gibi basit lastik, diş yapısı da gördüğünüz gibi bu şekilde. Önde ve arkada Shimano'nun rotorları kullanılmış 160 mm yani 16 santim. Fren sistemin Shimano olduğunu söylemiştik. Shimano MT200 hidrolik frenler kullanılmış. Hidrolik fren arkadaşlar Shimano'da bence gayet iyi. Şunu söyleyelim. Rotorların da Shimano kullanılması bence diğer bisikletlere göre bir avantaj. Göbek sistemi de aynı. Bu seviyedeki bisikletlere baktığımızda Shimano fren kullanan az olsa bile, kullansa bile rotor arkadaşlar daha basit bir rotor kullanıyorlar. Shimano kullanmıyorlar. Ama Bisan hem fren sistemini hem göbek sistemini hem de rotoru Shimano kullanıyor. Bence bu gayet iyi. Bu söylediğim bu modelde özellikle arkadaşlar büyük avantaj. Jantlara bakacak olursak çift kat alüminyum jantlar kullanılmış. Çift kat alüminyum sağlamlık demek. Bisikleti fazlaca yorabilirsiniz. Kolay kolay eğilmez, bükülmez, bozulmaz. Bisikletimizi gördüğünüz gibi genel anlamda inceledik. Şimdi gelin birlikte bisikletimizi test edelim. İlk defa biniyorum. Sürüş hissinden bahsedeyim ilk önce. Gidon arkadaşlar oldukça uzun. Tam 73 santim uzunluğunda. Geniş bir gidonu var. Açısı da oldukça düz diyebilirim. Biraz farklı geldi. Gidon açısı biraz daha sanki farklı olsa daha güzel olurdu gibi geliyor. Seleden bahsedecek olursak selede arkadaşlar bence gayet yeterli. Dağ bisikleti olmasına rağmen bence konforlu bir sele. Pedalların ayağa oturması hissiyatı güzel. Göbeklerin Shimano olması bence iyi. Serilik olarak orta seviye diyebilirim. Gençler yarışalım mı?
Yarışalım.
Hadi. Bas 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 bas.
Frenlere değinecek olursak frenler Shimano'nun arkadaşlar. Shimano'nun hidrolik frenlerini her zaman beğeniyorum. Yani fiyatına göre değerlendiriyoruz. Şu anda çok aşırı beklentiye girmeye gerek yok ama Shimano hidrolik frenler, bunlar Altus. Bence bu seviyede gayet yeterli diyebilirim. Vites geçişlerine de bakalım. Vites geçişleri 6 olduğu için yavaş ama tabii ki de dediğim gibi arkadaşlar fiyatına göre iş görebilir. Sonuçta Shimano. Maşanın çalışmasına değinelim. Maşanın çalışması bence gayet yeterli. Bu seviyedeki bir bisiklet için yeterli. Aynı zamanda kilitlenebiliyor. Düz yolda kilitleyerek yorulmadan daha iyi bir şekilde gidebilirsiniz. Maşayı zorladığınızda sadece geriye gelirken arkadaşlar küt diye bir ses gelebiliyor. Tabi bunu çok fazla zorladığınızda yapıyor. Arkadaşlar bugünlük de benden bu kadar. Bisan'ı herkese tavsiye ederim. Özellikle bu model gerçekten fiyatını bence hak ediyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.